Geçen hafta Ankara Bekir Bozdağ için İzmir Başsavcılığı'nın hazırladığı fezleke ile sarsılmıştı. Şimdi biz size bu fezlekede yer alan bir konuşma kaydını göstereceğiz. O kayıt İzmir Valisi ile İzmir'deki yolsuzluk operasyonunu yürüten Mali Şube Müdürü arasında geçiyor. Vali şube müdürünü savcıya karşı gelmeye ikna için çalışıyor. Adeta hükümetin İzmir'deki temsilcisi gibi konuşuyor. Aynı konuşmadan şube müdürünü iknaya çalışanın sadece vali değil, Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki daire başkanlığı olduğu da anlaşılıyor. Yani Ankara, İzmir'deki operasyonu durdurabilmek için dört koldan devreye girmiş ama müdür ve savcı durmamış.
İzmir Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ali Haydar'ın imzasını taşıyan fezleke on dört sayfa. Fezleke İzmir'deki yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına dair bilgilerle başlıyor. Devlet Demiryolları'na uzanan soruşturmanın nasıl başladığı, hangi suçlamaların ortaya çıktığı anlatılıyor. Ardından da yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihinde operasyon kararı alındı. altı Ocak'ta da emniyet gözaltı listesi gönderildi. Zaten fezlekeye konu olan da bir gün sonra yani yedi Ocak'ta İzmir'de yaşananlar. O gün İzmir'de hükümet eliyle yargıya müdahale edildi. Önce Adalet Bakanlığı Müsteşarı Kenan İpek, Başsavcı Hüseyin Baş'ı aradı. Savcının olan biteni anlattığı tutanak kamuoyuna yansımıştı ama fezlekeyle başka ve şaşırtıcı detaylar ortaya çıktı. Tarih yine yedi Ocak. Telefonun bir ucunda dönemin İzmir Emniyet Müdürü Ali Bilkay, diğer ucunda yolsuzluk soruşturmasını yürüten İzmir Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Bora Köprü var. Bora Köprü'nün cep telefonu kayıtta.
Emirleriniz Sayın Müdürüm.
Bora.
Emredin Sayın Müdürüm.
Şimdi o şeyi hemen şaapmıyoruz. Çalışıyoruz. Ee, çalışsanız o konuyla ilgili bir şey sorarsa savcı çalışıyoruz. Alacağız diyeceksiniz. Ama herhangi bir operasyon yapmıyorsunuz.
Çok değerli bir kardeşime görevi devrediyor olmaktan gerçekten çok mutluyum.
Talimat net. İzmir Emniyet Müdürü polis şefine savcının talimatını geçiştirin diyor. Ama müdür Bora Köprü'nün itirazı var.
Sayın Müdürüm, savcı demin de aradı. Yani bu konuyla ilgili sabah dedi, tekrar görüşürüz dedi. Konunun gereğini yapın. Bana neticeden bilgi verin dedi. Şimdi ortada ikilem oluşuyor.
Tamam çalışıyoruz. Gereğini yapmıyoruz, tamam mı? Şey yapmıyoruz. Çalışıyoruz ama operasyona adam çıkartmıyoruz. Adam göndermiyoruz, tamam mı?
Bunların tümünün bir arada toplandığı.
Fezlekenin bu bölümünde bir parantez var. Arka fondan valinin sesi diye açılmış. Vali kesinlikle diyor. Hatta Bora Köprü müdür ikna olmayınca telefonu eline alıyor.
Kıymetli kardeşim.
Emirleriniz Sayın Valim.
Şimdi şöyle, bu iş artık ülke meselesi haline geldi. Bir mesele, sakatlık var. üç yıl öncesindeki bir olayı getirip bugün yapması her türlü art niyeti içerisinde taşıyor. Şimdi dolayısıyla İstanbul'da da aynı şeyler oldu. Burada eğer size dönüp de ne yapıyorsunuz, getirmiyor musunuz derlerse ee, diyeceksiniz ki efendim talimatınız ulaştı, üzerinde çalışıyoruz.
İki kelime, üçüncü kelime yok. Talimatınız ulaştı, üzerinde çalışıyoruz. Tamam.
Görüşme bir süre daha devam ediyor. Müdür Bora Köprü, valiye mahkeme kararı, savcı talimatı olduğunu söylüyor. Bir adli konu var diyor ama vali kararlı. Müdürü ikna edemeyince Ankara'dan bahsediyor.
Yani bu dolayısıyla çok açık ve net. Ankara'nın çok net tavrı, anlatabildim mi? Çok. Yani onların da üstündeki adamların bu artık bu şey meydan savaşlarına döndüler. Anlatabildim mi?
Hem de sizin bu konudaki
Vali sonraki bölümde Ankara'da kimleri kastettiğinden de söz ediyor. Müdür Bora Köprü'ye bu işi sizin başkanınız yönetiyor diyor, sonra da devam ediyor. Valinin sözleri başbakanın on yedi Aralık sonrası sözlerini hatırlatıyor.
Konu bu işin altından bir şey çıkıp çıkmaması değil. Mide bulandırmak, tamam mı? Olay o. Niye o zaman üç gün, on gün önce değil de bugün, tamam mı? Olayın özü bu. Bunu böyle bilmek lazım.
Ve görüşmenin sonu Vali Mustafa Toprak detayları müdürünle konuşursun diyerek telefonu emniyet müdürüne veriyor. Bütün görüşmeyi cep telefonundan kayıt altına alan Bora Köprü emredersiniz diyerek telefonu kapatıyor. Bora Köprü bu görüşmeden sonra savcıya giderek ifade verdi. Valinin, emniyet müdürünün, daire başkanının kendisini aradıklarını, soruşturmanın yapılmaması için baskı yaptıklarını anlattı. O ifadeler de fezlekeye girdi.
Evet, şimdi o şeyi hemen şey yapmıyoruzun anlamı herhalde biraz daha anlaşılmıştır. Manşetimizdeki bu ifade aynı zamanda aslında İzmir'deki yolsuzluk operasyonunda konunun, daha doğrusu hedefler arasında AK Parti İzmir Belediye Başkan adayının bacanağının da olduğunu hatırlatalım ve bütün bu operasyon sırasında bir polis müdürünün bu görüşmeyi kaydetmesinin aslında her şeyin belki de başlangıcı olduğunu not edelim ve o savcının bu konuşmayı bir fezleke şeklinde Ankara'ya ulaştırdığını da not edelim. Bunlar önemli gelişmeler. Buna ilişkin İzmir valisi suçlanıyor burada. Doğrudan soruşturmaya müdahale etmekle. Vali Bey'i aradık ancak kendisine ulaşılamadı. Ee, belki de konuşmak istemedi. Onun yerine, onun yerine değil, bu konuda bilgi almak üzere İzmirli bir gazeteciye, deneyimli bir gazeteciye bağlanacağız şimdi. Feyzi Hepşenkal telefon attığımızda. İyi akşamlar Feyzi Bey.
İyi akşamlar Can Dündar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İzlediniz. Öncelikle şeyi sorayım. İzmir valisi ne kadardır orada ve nasıl icraatlarla tanınıyor?
İzmir Valisi yaz başında bu gezi olaylarının tam başladığı sıralarda Diyarbakır'dan İzmir'e tayin edildi. Daha doğrusu eski İzmir Valisi Cahit Kıraç'la yer değiştirdi hatırlarsan.
Evet, ne, eski valinin e, bu özellikle Urla'daki villalar konusunda ayak dirediği, sorunlar çıkardığı ve o yüzden e, oradan alındığı şeklinde bazı duyumlar var.
Evet.
İzmir'de konuşuluyor mu bunlar?
E tabii yani konuşma e, tapelerinde e, böyle bir e, söz geçiyor. Aslına bakarsanız e, Cahit Kıraç da gayet uyumlu bir valiydi iktidarla. İktidarın her dediğini yapan valilerden biriydi. Ama bu konuda ayak diretti mi diretmedi mi ben de açıkçası bilmiyorum. İşin ilginç yanı hem şu anki İzmir valisi hem eski İzmir valisinin bu konularda en ufak bir açıklaması yok şu ana kadar.
Evet, bu ama bu konuşmalar sizi şaşırtmadı anladığım kadarıyla. Çünkü iktidarla uyumlu çalıştıklarını biliyorsunuz.
Hayır, hayır. Evet, evet öyle biliyorum gayet tabii.
Emniyet müdürleri, emniyet açısından durum nedir?
Emniyet açısından şimdi tabii bakın inanılmaz bir kirlilik var ortada. Herkes bir şey söylüyor. Onun adamı, bunun adamı. beş binden fazla polis bildiğiniz gibi bu son bir ayda görevinden alınmış, atılmış savcılar bir yandan. Tabii buradaki mesele bu insanların biri hakkında bir tek dava açılmadı bugüne kadar. Sen şunu yaptın da ben seni görevden aldım diye falan. Bence burada esas mesele bir, bir süre önce yani Adalet Bakanlığı müsteşarıyla yapılan konuşmadan sonra e, konuşmayı tutan, tutanağa bağlayan e, Cumhuriyet Savcısı vardı ya Hüseyin Baş.
Evet.
Onun bir açıklaması var alındıktan sonra görevden. Onu hatırlamakta bence fayda var. Diyor ki savcı, devlet millet hizmetinde yirmi üç yıldır çalışıyorum. Bugüne kadar hukuk, hukuk dışına çıkmadım, ayrılmadım. Benim hiçbir cemaatle alakam yok.
Evet.
Cumhuriyetin savcısıyım, hukuk adamıyım. Yani mutlaka ki hem emniyet teşkilatında hem adalet camiasında e, vatanına, milletine, devletine, yasalara saygılı, bağlı çok sayıda insan var. E, o nedenle kim kimdir, kim değildir sorusu şu anda çok e, ucu açık bir soru. Bu soruya kim doğru cevap verebilir onu da bilemiyorum açıkçası.
Doğru. Peki bu kayıt altına alan emniyet görevlisini tanıyor musun? Nasıl?
Hayır, o da zaten e, yeni bu son yirmi dört Ocak ya da on yedi pardon, Aralık olaylarından sonra yapılan görev değişikliklerinden sonra bu göreve atanmış e, bir polis müdürü. E, o da yeni yani görevinde aslına bakarsanız. Bu iktidarın son aşamada değiştirdiği polis müdürlerinden biri e, Bora Köprü.
Tabii aslında o kadar panik halinde atamalar yapılıyor ki hani e, belki de beklenen e, sadakatin, beklenen sadakat bazen sağlanabiliyor.
Evet. <laughs> Sonucu alamadılar. Evet, sağda. Doğrudur.
Emniyet Müdürü, İzmir Emniyet Müdürü açısından en son olarak bir şey söyleyecek misin?
İzmir Emniyet Müdürü bildiğim kadarıyla Kastamonu'dan geldi. Tanıyanlara sordum ondan sonra. Yani düzgün adamdır falan gibi. Yani çok olumsuz bir laf işitmedim hakkında açıkçası. Ama neticede yine bu iktidarın atadığı bir e, validir. Tabii İzmir, siz bir ufak bağlantıyla geçtiniz. İzmir'in bu kadar çok konuşuluyor olması ve devleti yönetenlerin bu kadar çok İzmir'e müdahale etmesinin bir sebebi var aslında.
O da hiç şüphesiz ki Sayın Başbakan'a en yakın olan insanlardan birinin İzmir'de A K P'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmasıdır. O nedenle İzmir'i fazla önemsiyorlar. Zaten çok az olan, belki de hiç olmayan seçilme şansı bu son olaylarla elbette ki iyice çıkmaza girdi denilebilir sanıyorum.
Fevzi Eyüp Şenkal, çok teşekkürler katıldığın için.